Herkese merhabalar. Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizinle vişneli brownie yapacağız. Şimdi tereyağını eriterek başlıyorum. Tereyağını eritip içerisine çikolatalarımızı ekleyip güzelce eriteceğiz. Tereyağı bu şekilde eriyor. Tereyağı eridikten sonra içerisine çikolataları atıp kenarda güzelce karıştıracağım. Tereyağının ısısıyla eriteceğiz çikolataları. Böylelikle benmaride pişirmenize hiç gerek kalmayacak. Tereyağı eridi, mis gibi kokuyor. Ocağın altını kapattım. Şöyle kenara aldım. İçerisine çikolatalarımızı ekliyorum. Yavaş yavaş karıştırarak çikolatayı eriteceğiz. O arada yumurtayla şekeri çırpacağım. 4 adet yumurtayı şefimizin içerisine kırıyorum. İlk önce düşük ayarda çalıştırıyorum. Şekerimizi yavaş yavaş içerisine ekliyoruz. Şeker ve yumurta karıştıktan sonra unu ilave ediyorum. Vanilya. Vanilyayı ve unu içerisine ekledim. Şimdi tereyağı ile karıştırmış olduğumuz çikolatayı içine döküp çırpmaya devam edeceğiz. En son aşamada içerisine kakaoyu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp kenara alıyorum. Kalıbımın içerisine bir adet yağlı kağıt bıraktım. Şöyle harcın 3'te 1'ini içine döküyorum. Güzelce yayıyorum. Üzerine vişnelerimi bırakıyorum. Ve kalan harcı üzerine gezdiriyorum. Brownie'nin üzerine bu şekilde düzeltip 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika kadar pişiriyoruz. Brownie 2 saat soğumaya bırakıyoruz. Brownie'miz soğudu.
Şöyle gördüğünüz gibi üzeri çarşaf görünümünde. Şöyle servis ediyorum. Vişneli brownie'miz hazır. Herkese afiyet olsun.